Gülay Pınarbaşı ve Deniz Tanık'la birlikte Ramazan Sohbetleri.
Herkese hayırlı, sağlıklı ve huzur içinde bir Ramazan dileyerek programımıza başlıyoruz sevgili dinleyicilerimiz inşallah. Ben Deniz Tanık ve arkadaşım Gülay Pınarbaşı ile iman etmiş ve Kur'an ahlakına uygun yaşayan her insanın üzerinde önemli durması gereken bir konudan bahsetmek istiyoruz inşallah.
Bugünkü konumuz Ramazan ayını vesile kılarak nefisleri ıslah etmek, nefisleri terbiye etmek. Ben bir ayet okuyarak konuşmama başlamak istiyorum. Allah bir ayette şeytandan Allah'a sığınırım, var gücüyle kötülüğü emreden şeklinde buyurarak nefse dikkat çekiyor. Yusuf suresinin elli üçüncü ayeti. Şems suresinde de bir ayette nefsi ıslah etmenin önemini bize Rabbimiz haber vermiş. Ayetleri okuyorum inşallah. Şeytandan Allah'a sığınırım. Nefse ve ona bir düzen içinde biçim verene, sonra ona fucurunu, sınır tanımaz günah ve kötülüğünü ve ondan sakınmayı ilham edene andolsun. Onu arındırıp temizleyen gerçekten felah bulmuştur ve onu isyanla, günahla, bozmalarla örtüp saran da elbette yıkıma uğramıştır. Şems suresi yedinci, sekizinci, dokuzuncu, onuncu ayetler.
Mübarek Ramazan ayı Müslümanların nefislerini eğitmeleri için çok önemli bir dönemdir. Çünkü oruç ibadetinin yerine getirildiği bu dönemde müminler birçok konuyu yeniden düşünüp derinleşme için bir fırsat bulmuş olurlar. Kur'an ahlakına daha iyi yaşamak için tekrar niyet ederler. Açlık ile terbiye edilen nefsin diğer kötü özelliklerin ortadan kaldırılması için de Ramazan çok güzel, Ramazan ayı çok güzel bir vesiledir inşallah. Allah'a ibadet etmek için yaratıldığının şuurunda olan ve nefsini düzeltmeyi isteyen biri, bir mümin, nefsi ve vicdanı arasında kaldığı her durumda mutlaka vicdanını seçer. Ve bunu ayırt edebilir. Çünkü insanda bir zorlukla ya da bir sıkıntıyla karşılaştığında iki farklı ses oluşur içinde. Bunlardan biri fedakarlığı, cesareti, güzel ahlakı. Her zaman Allah'ın dilediği şekilde, Allah'ı hoşnut edecek şekilde davranmayı emreder ki bu vicdanın sesidir. Vicdanın sesini dinleyen kişi her zaman için Allah'ın en çok razı olacağı umulan tavrı bulur. Sabrı, tevekkülü, güzel ahlakı, neşeyi, coşkuyu, barışı, sevgiyi tercih eder.
Evet Denizciğim, birinci ses vicdanın sesi dedik. İkinci ses ne? İkinci ses de nefsin sesidir. Bu ses e, insana isyanı, fıskı, bencilliği, korkaklığı fısıldar. Bu sesi dinleyenler e, çok büyük kayba uğrarlar. Nefse e, etki eden şeytanı kendilerine bu şekilde dost edinmiş olurlar.
Ben hemen Risalelerden örnekle nefsi ıslahın önemine de değinmek istiyorum. Risale-i Nur bizim kaynak kitaplarımızdan biri, bildiğiniz gibi sevgili dinleyicilerimiz. İçinde birbirinden önemli ve çok çok hikmetli benzetmeler, benzetmeler konularla anlatılmış. Nitekim nefs konusu da Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin birçok yerde değindiği bir konu, önemli ele aldığı bir konu. Örneğin Sözler Risalesi'nde yer alan nefsini ıslah etmeyen başkasını da ıslah etmez sözü üstadımızın nefsin ıslah edilmesini güzel ahlakın temel şartlarından biri olarak kabul etmesine de güzel bir örnektir aslında.
Tabii ki nefsin ıslah edilmesi dünya hayatındaki imtihanımızın en önemli konularından biri. Allah dünyada iyilikle kötülüğü, faydayı ve zararı yaratmış, zıtlık olarak özellikle bu şekilde yaratılmış ki insan denensin, güzellikle çirkin arasındaki farkı anlayabilsin ve cennet ve cehenneme giden yol içerisinde bunların deneme olduğunu anlasın diye Allah bu zıtlıkları bizler için özel olarak yaratır. Düşünmemiz için hepsi var edilir. Dünya hayatındaki imtihan dönemi ise iyilerle kötülerin, nefsine uyanlarla vicdanının sesini dinleyenlerin birbirlerinden kesin bir şekilde ayrıldığı bir deneme süresidir. İşte iman edenler bu gerçeği bilirler ve her an vicdanlarının sesine göre davranırlar, ona göre hareket ederler.
Peki Müslüman ne yapmalı, nasıl davranmalı? Bir Müslüman şeytanın fısıldamalarına asla aldırış etmez. Nefsinin isteklerinden sakınarak sadece Rabbine kulluk eder. İçinde duyduğu rahmani sesi takip etmeye çalışır ve bunu asla bırakmak istemez Müslüman. Nefsinin ona hoş gösterdiği her şeyin yalnızca bu dünyanın geçici meta olduğunu, ahirette ise hiçbir karşılığı olmayacağını e, keskin bir imanla bilir. Örneğin dürüst davranması gereken bir yerde bu fırsatı kaçırmaz. Mutlaka dürüst davranır ya da fedakarlık gerektiren bir durumda e, mutlaka fedakar davranmaya çalışır. Kötü söz söyleyene karşı güzel söz söylemeye gayret eder. Gerektiğinde bunların e, bir deneme olduğunu bilir ve mutlaka ve mutlaka Kur'an'a göre güzel davranmaya çalışır. Dünya hayatında bu şekilde güzel davranışlarda bulunarak nefislerini ıslah edenleri ahirette inşallah büyük bir kurtuluş bekliyor. Kur'an'da müminlerin bu güzel sonu şu şekilde haber verilir. Şeytandan Allah'a sığınırım. Kim nefsinin cimri ve bencil tutkularından korunmuşsa işte onlar felah, kurtuluş bulanlardır. Haşr suresi dokuzuncu ayet.
Allah Kur'an'da birçok ayette nefsin kötülüklerine dikkat çektiği için bu konunun aslında çok iyi kavranması gerekiyor. Nefis, insanı Allah'ın rızasından uzaklaştıran ve cehenneme çekmek isteyen bir sestir. Bu amacı gerçekleştirmek için sürekli bir çaba içindedir. Kişiye içten içe sürekli kötülükleri fısıldar. Örneğin e, oruç üzerine, müminler üzerine bir farzdır. E, fakat oruç tutmayı zor göstermek için türlü bahaneler oluşturur. Sağlıklı ve gücü yerinde olmasına rağmen.
Ama salih bir mümin nefsinin tüm bu baskısına ve ısrarına rağmen şevkle orucunu tutar. Gayet canlı, neşeli, dinç de olur buna karşılık. Burada yine hatırlatmak istiyorum. E, orucu tutarken mutlaka eğer ciddi bir hastalığı yoksa, kalp, böbrek, tansiyon gibi bir hastalığı yoksa ve doktorlar izin veriyorsa e, buna göre yani güç yetirebiliyorsa orucunu tutması gerekiyor inşallah Müslümanların. E, Müslüman her şeyde nefsinin kötülüğünü değil vicdanının sesini dinler. Allah rızası için sabreder. Bunu severek yapar. Tahammül etmez Müslüman ve karşılığını yalnızca Rabbimizden umar. E, zamanla da bu değişmez. Bütün yaptıklarından çok büyük bir haz duyar ve büyük bir şevkle yerine getirir ibadetleri her zaman için inşallah.
Tabii ki Müslümanlar nefislerini kötülüklerden arındırarak Allah'ın rızasını, rahmetini ümit ederler. Allah'ın vaat ettiği cennete kavuşmak için nefsini yenen Müslüman her türlü zorluğa sabretmenin, her türlü fedakarlığı, güzel tavrı göstermenin neşesini yaşar, iç huzurunu yaşar. Olumsuzluklardan da asla etkilenmez.
Allah Kur'an'da Müslümanların İslam ahlakını yaşamaktan hoşnut olduklarını bildirmiştir ki bu çok güzel. E, bizler için de bir müjde. Aksi bir tavrı çirkin gördüğünü Allah bildirmiştir yine ayetlerde. Hucurat Suresi yedinci ve sekizinci ayetleri okuyorum inşallah. Kovmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ancak Allah size imanı sevdirdi, onu kalplerinizde süsleyip çekici kıldı ve size inkarı, fıskı ve isyanı çirkin gösterdi. Allah'ın ayette bildirdiği gibi Müslümanlar e, fıska, inkara, isyana hiçbir şekilde meyletmezler ve bunun çirkinliğini anlarlar. Ayete devam ediyorum inşallah. Kovmuş şeytandan Allah'a sığınırım. İşte onlar doğru yolu bulmuş olanlardır. Allah'tan bir fazl, yani bir ihsan ve lütuf ve bir nimet olarak Allah bilendir, hüküm ve hikmet sahibidir. Bu ayet ile programımızın sonuna gelmiş olalım inşallah. Hepinize hayırlı akşamlar diliyoruz.
Evet sevgili dinleyicilerimiz, yarınki programımızda buluşmak üzere hayırlı akşamlar diliyorum ben de. Deniz Tanık arkadaşım ve ben Gülay Pınarbaşı'ya sorularınızı ve görüşlerinizi bildirebilirsiniz. Bize Twitter ve Facebook adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Hepinize tekrar hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.